Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tani. Bugün size akvaryum dizayn French yapımını göstermek istiyorum. Özellikle yapmak isteyenler için ayrı bir eğitim videosu olarak burada paylaşmak istedim. İlk önce elimdeki kalıcı ojelerimi çıkartıyorum. Sonrasında tırnakların boyutunu kısaltıyoruz ki uç kısmı cam olacağı için kendi tırnaklarımı kısaltmam lazım. Kısaltıyorum ve kenarlardan yuvarlak şeklinde törpülüyorum. Sonrasında tırnağın üst kısmında yamukluklar varsa onu düzeltiyoruz törpüyle. Ve manikür kısmına geçiyoruz. İlk önce portakal çubuğuyla etleri kaldırıyorum. Sonrasında damla frez ucuyla etleri açıyorum ve aralarındaki tırtıkları temizliyorum. Gördüğünüz gibi çok da kütikül etim çıkmamış. O yüzden silindir uçla temizliyorum. Sonrasında alkolle kalmış tozları iyice temizliyoruz. Ve kuruduktan sonra üzerine primer sürüyoruz. Havada kurutuyoruz. Sonrasında ince bir katman rubber base coat sürüyoruz ve kurutuyoruz. Şablonu tırnağa tam düz oturacağı şekilde oturtuyoruz. Ve sonrasında uç kısmına şeffaf jelle oval şeklini veriyoruz ve kurutuyoruz. Üzerine polijelle tırnak yatağının şeklini veriyoruz. İsterseniz jelle de verebilirsiniz. Ben polijelle daha çok rahat ediyorum. O yüzden polijelle verdim. Sonrasında alkolle yapışkanını alıyoruz ve tırnağın yuvarlak, French yuvarlaklığını törpülüyoruz. Bunu ne kadar düz törpülerseniz o kadar sonrasındaki verdiğiniz siyah kalıcı ojeyle French daha düzgün olur. Sonrasında gördüğünüz gibi siyah kalıcı ojeyle French'in gülücüğünü çiziyorum. Ve uç kısmına biraz ombre gibi çekiyorum. Ve sonrasında kurutuyorum. Ve sonrasında üzerine böyle bir sim sürüyorum ve kurutuyorum. Ve üzerine şeffaf jel sürüyorum ki içine böyle deniz kabuklarını oturtabilmek için. Deniz kabuklarını küçük küçük parçalar şeklinde kestim ve jelin içine yerleştirdim. Kuruttum ve üzerine bir daha şeffaf jelle kapattım. Sonrasında istediğiniz renk, ben yeşil seçtim. Cam ojelerle uç kısmını sürüyoruz ve kurutuyoruz.
Ve tırnağın şeklini düzeltmek için bir daha şeffaf jel sürüyoruz ve kurutuyoruz. Sonrasında alkolle yapışkanlığını alıyoruz ve tırnağın şeklini veriyoruz. Ben sivri oval şeklinde törpüledim. Tırnağın uç kısmının tam cam gibi olması için ilk önce alt tarafından top kat sürüyoruz, kurutuyoruz. Sonrasında üst tarafından top kat sürüyoruz ve kurutuyoruz. Ve böyle bir sonuç. Videoyu beğendiyseniz like atıp bana abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye.